İş adamı olmak, akıllı olmak, bir yerlere ulaşabilmek çok farklı bir dünya. A'dan B'ye, A'dan Z'ye bir yerden bir yere hızlı şekilde gitmenin yollarını bulmak. Bazen bazı insanları takdir edersiniz. Ryanair'in sahibine bakıyorsunuz. İrlanda'da, herhalde bunu İngiltere'de de yapmış olabilir. Hızlı bir şekilde ulaşabilmek için bir taksi şirketi kurmuş. Taksi şirketinin bir tane arabası var. Tek şey bus lane'lerden hızlı gidebilmek, kullanabilmek için kendine özel bir taksi şirketi kurmuş, taksi almış ve onunla istediği yere, istediği şekilde hızlı bir şekilde gitmesini sağlıyor. Bus lane'leri kullanarak. Adamı alkışlamak lazım. Akıllı adam. İş adamı. Kafanız böyle çalışmalı işte. Bazen 5 dakika için 10 bin lirayı harcamayı ya da 20 bin lirayı harcamayı göze alabilmeniz lazım. Lüks bir arabada gitmektense takside gidiyormuş havasını vermek adama bir şey kaybettirmiyor. Ama ve lakin çok acayip bir zaman kazandırıyor. Zaman bazen paradır. Zamanınızı boşa harcamayın demektir. Aklınızda olsun. Hayal kurarken zamanlamayı çok iyi yapın. Çünkü ne kadar zamanınız var kimse bilmiyor. Allah'a emanet olun. Zeki olun, zekanızı kullanın.